Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim iyilik, sağlık versin. İşleriniz kolay, gününüz aydın, bereketiniz bol olsun. Ben bugün böyle bahçemizden topladığımız biberler çok taze, böyle güzel güzel. Bunların turşusunu yapacağım inşallah. Şöyle büyüklerini bir kavanoza koyacağım. İnce biberleri bir kavanoza. Olursa birer tane, olmasalar artık olandan olmayanı dolduracağız. Böyle hazırlayalım bunları. Saplarını kırdım, yıkadım. Bir ufak çizik atayım onlara.
Su alsın diye mi?
Su alsın diye, daha çabuk olması için. Bunları bunu yapmadan önce şöyle acı biber koyacağım ikişer tane.
Bunları geçen kendi bahçemizden toplamıştım.
Kendi bahçemizden topladığımız biberler çok güzel, böyle gıcır gıcır tazelikten.
Ayırıyor mu? Neydi bu? Charleston'dan öbürünü.
İnce biberi ayrı yapacağım. Bunu ayrı, öyle bayağı oldukları için ayrı ayrı olsunlar. Karışık etmedim. Karışık da olur değil mi? Burada bir tane acı biber yaptım.
O acı biber üstü ne?
Tamamen üstü dolmadı. Üstüne ince biber doğradım. Altı tamamen acı biber.
Bu da kurutmak için şey de var.
Evet, onlar acı biber kışlık lahana yemeklerinde de biz onları seviyoruz, öyle içine atıp lahana yemeğini yaparken onun pişti mi o da güzel oluyor.
Böyle dik koyuyor değil mi?
Böyle koyayım dedim. Karışık olmasına sırasını düzeyim üstüne, duruma göre nasıl koyabilirsem öyle koyacağım. Alt sırayı böyle dik dik koydum.
Şöyle 2-3 yerine sarımsak dibine koydum. Ortasına da biraz, biraz da üstüne koyduk mu?
Tamamdır değil mi?
Öyle yaparım aynen.
Sirke ne kadar koyacağım?
Sirke de işte sirkemiz azaldı. Onunla bir çay bardağı daha sirkemiz var. İkisini, bunların ikisine koyacağım. Bir çay bardağını.
Sirke bitiyor mu şimdi yani?
Sirkenin sonu.
Tüh. Ama şey vardır değil mi?
Bir kavanozda töngel sirkesi var işte.
Töngel. Ondan olmaz mı? Olur.
Olur, niye olmasın da işte. O vardı, bu elma sirkesi bitti sonu.
Elma sirkesi bitiyor değil mi? Öbürü de geliyor artık. Olur mu?
İnşallah, inşallah olacak bakalım.
Erken zamanda olur mu?
Bizim sirkemiz altına indi. Altına indi mi yarı olmaz sayılır. Bayağı birkaç gündür inmeye başladı. Şöyle bir iki tane de şunlardan koyayım.
Oo, ne güzel oldu. Gerçekten sardı böyle, yapması bile güzel.
Yapması güzel inşallah. Kendi de güzel olur.
İnşallah. Suyu sıcak mı dökeceksin?
Suyunu kaynar dökeceğiz.
Suyu ikisini beraber dökelim. Bunları da hazırlayıp suyunu kaynattım mı ikisininkini beraber dökerim. O kadar bir tazeler ki böyle
Çok taze. He?
su gibi. Şunlar tam kahvaltıda yemeklik. Artık bahçelerden yazlık sebzeler yavaş yavaş bitiyorlar. Tabii ki biberler hava iyi olursa biraz daha olur ama ne kadar olsa böyle güzel
Sona doğru yaklaşıyoruz yani, değil mi?
hava olur sonları. Evet. Tabii ki bahçenin şeyi bitmez.
Her şey.
Yani biri biter öbürü başlar da biberler, fasulyeler.
Evet. Normal baharın dikilen sebzeler artık sona eriyor.
Onların zamanı geçiyor aynı.
Aynı insan hayatı gibi. İnsan hayatı Doğmak ile başlayıp, yani dünya hayatı.
3 günlük dünya.
Çocukluk dönemi bahar, gençlik ve olgunluk dönemi yaz, yaşlılık dönemi kış ve yaşlılık dönemi sonbahar, ölümü kış. Mevsimler bile insanın hayatını anlatıyor arkadaşlar. Ve her kışın ardından mutlaka bahar olduğu gibi ölümün ardından büyük kıyametin, ölüm küçük kıyamet arkadaşlar, insanın kendi kıyameti. Bir de tüm alemlerin yok oluşu var tabi. O da büyük kıyamet. Ne kadar sade dünya değil, bütün Allah'ın yaratmış olduğu bütün alemler bir gün yok olacak ve bu dünyadaki yaşantımıza göre sonsuz bir hayat bizi bekliyor tabi. Kışın ardından baharın geldiği gibi tekrar topraktan yaratılıp hesap vermek için Allah'ın huzuruna gideceğiz arkadaşlar ve oradaki yaşantımız buradaki yaşantımıza bağlı. Rabbim bu dünyayı hepimize hayırlı ettiği gibi ahiret yurdunu da hayırlı eylesin.
Amin. İnşallah. 3 günlük dünya. Doğduğun gün, öldüğün gün, evlendiğin gün mü bir de? Evet. 3 günlük öyle derler. 3 günlük. Bir doğduğun günü, bir öldüğün günü. Yani 3 tane kalabalık gün olayı.
Evet.
Gelip geçiyor. Yıllar geldi geçti. Bu herhalde doldurmaz bunu biraz daha. Buna koruk ama büyük biber koyacağız. Ufaklardan yok. İnce biber ya bahçeden toplayacağız ince biber. Biraz daha herhalde bunu dolduracak kadar buluruz. Olmazsa
Olmuyor mu? Yetmedi mi?
yetmez gibi görünüyor. Bir dolduralım da belki yeter, bilmiyorum.
Az bir şey kalacak mı?
Sanki olsun. Normal bundan var. Normal biber var. Bir şey olmaz.
Bundan var mı?
Var var bir şey.
Varsa sorun değil.
Ondan var. Salça biberinden var. Çok var. Bunlar ben sadece Charleston'un ince biberi seçtim. Ötekiler duruyorlar.
Köy biberi var. Bunlar da. Kırmızı biberleri kenarlara koyup güzel gözüksün.
Gözükmesi için o.
<laughs> Güzel. Karışık gözüksün değil mi? İçinde acı biber olduğu da belli olur. Sonra turşuyu alırken bunlar acı biber koydum.
O acı biber miydi? Ve ha, kırmızılar.
Kırmızılar acı biber. Biraz acılı olsun diye.
Doğru, ben yok şeyi acı zannettim. Dedim acı biberi acı biber koymaya zaten gerek yok.
Yok az. Yok. Ben az daha biber seçeyim.
Tamam.
Burada tam gelecek biberler.
Sarımsaklarımız bu sene ince oldu ama yine de ince de olsa turşu işine yetti fazlasıyla.
Şimdi su.
Suyunu koyacağım. Tuzunu koyacağım. Bunlar ne kadarlık ki? Bu da 1 litre mi?
Yok, onlar 2.
Ha, 2 litre. İkişer kaşık koymamız lazım. 1 litreye 1 kaşık, 2 litreye 2 kaşık. Hani arkadaşlar belki diyecek kaya tuzu niye koymasın? Ben yıllardır bu tuzla yaptım. Hiç yani çok güzel oldu turşularında, hiçbir şey yok.
Ya kaya tuzu doğal ve organik, katkısız. Onun için.
Şimdi ben tuzunu eritiydim.
Bunu
Büyük kaplara, bunlara değil, bunların kararını böyle koyabiliyoruz da büyük kaplar, kilosunu bilmediğim kaplara eritip tuzunun kıvamına bakıp koyuyordum. O yüzden kaya tuzu da olsa bu tuz da olsa
evet.
değişmiyor ama turşularda da en ufak bir bozulma şey olmadı. Turşular çok güzel oldu turşularda. Bu su az gelecek.
Yetmeyecek.
Bir kavanoza bir daha kaynatır dökerik.
Bu 2 litre. 2 litreliktir şey.
Bu mu?
Isıtıcı.
2 litrelik.
Evet.
Biraz kaldı içinde ama yetmez.
Demek ki bunlar 2 değil 3 litre. Kilo 2 zaten.
Acaba 3 müdür? Tuzu az olur içisi.
Tabii 3 litre.
Biraz daha atayım tuz o zaman ben öyle. Tuzu az olmasın da. Yarım bir kaşık daha, bir kaşık ikisini atayım.
O Şey ağır gelir nedir? Zeytin. Zeytin kabı bunlar.
Zeytinin şeyi mi?
Evet.
Litresi mi? Gösterdi.
Bunlar da cam şişe arkadaşlar. Cam kavanoz yani.
Bir havası çıksın tam, sonradan inip suyu azalabilir. Havası çıksın ki.
Yeni su kaynattık arkadaşlar.
Havası çıksın ki su hava yaptı mı aşağı doğru iniyor. Sonra susuz kalmasın.
Tamamdır değil mi?
Şu anda havası durdu sayılır. Kapak gitti. Kapak bozuk.
Atayım. Var mı başka? Kapak mı bozuk acaba şu?
Başka var da şu anda hazırda yok. Kapak bozuk. Bak bunu ben nasıl anlamadım. Burası şey ya zaten. Yazık ya. Tutmaz bu. Yok. Su da soğuyacak inşallah. Kapağını koyana kadar soğumaz.
Var mı orada? Yok değil mi?
Yok.
Evet arkadaşlar, kapağı buldu hanım, getirdi. Kapıya vuruyorlar. Misafir geldi. Sizlere hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Amin.